Kravatınızı bağlarken ilk katı çok sıkı yapmıyorsunuz muhtemelen. O yüzden böyle bollaşıp aşağı doğru kayıyor olabilir. Bir dahakine öyle deneyin isterseniz.
Günaydın. Bugün nasılsınız babacığım?
Neredeydin dün gece? Evli değil mi bu kız? Nasıl görüşüyor seninle? Kocasına rağmen.
Hayatta her şeyin bir sebebi var babacığım. Her şeyin. Sizin orada olmanızın, benim burada olmamın.
Neymiş sebebi? Sen cevap verebiliyor musun? Seviyor mu seni? Kendine çok güveniyorsun. Biliyorum. Ama karşındakine o kadar çok güvenme. Bu kız seni değiştiriyor. Zayıflatıyor. Farkında mısın?
Siz önce bir kahvaltınızı edin. Çiğnemeyi becerin. Sonra konuşuruz babacığım. Başka biri oluyorum yanında. Durduramıyorum kendimi. Hiç olmadığım bambaşka birine dönüşüyorum. Hayatımda ilk defa, ilk defa ya. Bu kadar anlayışlı, bu kadar yumuşak, bu kadar kırılgan, zayıf. Babam bile fark etti yani o derece.
Ne hissedeceğimi gerçekten bilmiyorum. Kafam çok karışık. Çözüm önerin ne? Ne yapacağım?
Benim yıllardır yapamadığımı yapmış bu Büşra. Hani bir musibet bin nasihat meselesi vardır ya. Öyle de bakabilirsin ya da aşk insana neler yaptırır gibi de.
Aşk mı? Yok artık.
Peki.
Siz aşık olursunuz. Sizin gibiler. Biz olmayız. Siz kendinizi yalnız, güçsüz hissederseniz biz hiçbir zaman güçsüz olmayız. Birileri elinizden tutsun, size kendinizi değerli hissettirsin diye çırpınıp durursunuz. Biz kendi değerimizi biliriz. Siz yalnız ölmekten korkarsınız biz. Biz yalnız öleceğim.
Biraz konuşalım mı artık?
Konuşmayacağız. Bu odada olan burada kalacak.
Zaten öyle.
Sen beni yanlış anladın. Bu odada olan burada kalacak. Yoksa ev hayvanlarına bile terapi yapamazsın. Arzu.
O kapıdan ilk girdiğin günden beri kiminle konuştuğumu biliyorum ben. Merak etme.
Dikkatli sür şunu.
İlhan Bey, yolu kesmişler.
Nasılsın?
Senden sonra çok bir şey değişmedi.
Ama değişmeliydi.
Sürekli böyle karşıma çıkıp kendini mi hatırlatacaksın?
<laughs> Hayır, hayır. Her seferinde farklı bir şey yapacağım. Arabadan in.
Anlamadım.
Kapıyı aç. Bacaklarını dışarı çıkar. Arabadan in. Hadi.
Ne bu şimdi?
Bundan sonrasını katırlarla devam edeceğim.
Firuz Bey. Yok artık.
Bunu da evine bırakın.
Sen niye geldin? Ne yaptı? Becerdi mi fabrikayı satmayı?
Yok. Emin Bey istemediği için
Teşekkürler Emin amca. Beni bir tek sen düşünüyorsun gerçekten.
ortak oldular. 40 milyon dolar hesaba geldi bugün.
Başka boktan haberin var mı? Neden buradasın hala? Servet hemen buraya gel. Cevap verme bana. Ne diyorsam onu yap. Kapıyı aç, ortadan kaybol.
Yeter lan. Kölen miyim ben senin?
Kes! Ben sana ne dedim? Kadir tuvalete bile gitse bana haber vereceksin dedim. Adam ortak olmuş paktaşlarla başkalarından duyuyorum ben.
Benim haberim yok bundan.
Sus be sus. Kardeşin yüzünden 150 milyon dolar para ödemek zorundayım Allah'ın köylüsüne. O yüzden tek kelime bile etme. Git işini yap Servet. Senden holding yönetmeni falan beklemiyorum. Alt tarafı bana rapor vereceksin. Bu kadarını da becer artık ya.
Yeter lan. Yeter oğlum, canımı mı alacaksın sen benim he? Ya al! Al amına koyayım, al! Al! Amına koyayım fotoğrafını da karısını da kızını da partisinde be. Yeter lan! Gönder nereye istiyorsan. Babama gönder. Televizyonlara çıkar, gazetelere manşet yap. Ne bok yersen ye. Köpeğin miyim lan ben senin? Günlerdir gel Servet, git Servet, yap Servet. Al o tasmanı da götüne sok. Amına kodumun zengin bebesi seni. Piç! Yavşak!
Sen bilirsin Servet. Ne bekliyorsunuz? Aileniz mahalleniz yok mu sizin? Hadi gidin. Hadi hadi. Sessizliği seviyorum. Ne oldu? Aldın mı ağzının payını? Servisim çok geçmiş olsun. Aldım haberlerini. İyi mi babişko?
Kendine geldi Rabbime şükür. Ama felç.
Yapma ya. Fena olmuş.
Bakımı da zordur bilirim.
Beni evden kovdu İlhan.
E kovar tabii. Ben de görsem o görüntüleri ben de kovardım.
Benim gidecek başka yerim yok ki. Bir şekilde evime, aileme dönmem lazım benim.
Ne demek istiyorsun yani?
Bak bana bir ders vermek istedin tamam. Ben dersimi aldım. Bundan sonra sen ne dersen o. Bak sesimi çıkarırsam namerdim. Lanet olsun Kadir'ine de kardeşine de kimse arkamda durmadı benim. Yalvarırım bir konuşalım ne olur.
Ah Servet, bu kadar kalın kafalı olmasaydın bunlara hiç gerek kalmayacaktı. Neredesin sen şimdi?
Serseri gibi dolaşıyorum sokaklarda.
İyi. Hadi gel buraya. Sana yeni yaptırdığım grup binamızı göstereyim.
My man is finally come around. No more crying. It's so much more than I ever wanted. All the things I always hoped for. And now they've all come true. You could never, never imagine how long my heart is waiting for this day.
Ah Servet, ben sana dedim. Defalarca söyledim. Benim dediğimi yap, yolumdan git. Hayatını yaşa dedim ama dinlemedin.
Benim artık hiçbir şeyim kalmadı İlhan.
Olur mu? Sen şu an çok zenginsin ama farkında değilsin. Ornaz'ın %25'i artık sensin.
Nasıl oluyor öyle?
Senin baban felç olmadı mı?
Oldu.
E tamam işte. Yönetimi bölüşeceksiniz. Servet, sen gerçekten bu işlerden hiç anlamıyorsun. Sen buraya geldiğinde zengin olmadın. Baban felç geçirdiği an zengin oldun.
Ben bunların hiçbirini istemem ki tek başıma. Beceremem ki zaten. İlhan, ben dediklerimin arkasındayım. Bundan sonra sen ne diyorsan o. Vur de vurayım, sus de susayım.
Gel buraya gel. Tamam, tamam. Ne oldu? Seni çok mu üzdüler?
Çok üzdüler İlhan. Çok.
Servet.
Allah seni kahhar adıyla kahretsin. İyi. Yaşa. Babam senin yüzünden felç oldu. Uzun uzun yaşa. Ama sürünerek.
Geçmiş olsun. Tam böyle oldu. Söyle bana lütfen. Sen beni dünyanın en mutlu insanı yapmıştın. Sevinç vaat etmiştin. Mutluluk vaat etmiştin. Şimdi nereden çıktı bu keder? Ben hiç bilemedim. Sevinç mi kederden büyük, yoksa keder mi sevinçten? Benim hayatımda bunlar hep yan yanalar. Hep birlikte geliyorlar beni ziyarete. El ele. Hiç ayrılmıyorlar birbirlerinden.
Ne zaman bir şeye sevinsem biliyorum ki peşinde yine keder. Ölme ne olur. Ben seninle nefes almaya başladım. Yaşamaya başladım ilk defa. Ne olur ölme.
Sen kimsin? Sen benim kardeşim değilsin. Benim kardeşim bunu yapmaz çünkü. Bu saçmalığı yapmaz benim kardeşim. Konuşsana bir şu desene. Yapmadım de bir şu. Yapmadım abi de. Ben sana bunu yapar mıyım de. Ben senin kardeşinim ben. Düşünün ben senin. Ben herkes yapar, ben sana yapmam de. Yapmadım de bir şu. Ha? Ya sen? Sen bizim en akıllımızsın. Abimlerle beni koy bir yere. Hepimiz senin tırnağın etmeyiz. Ya sen hangi ara bu şerefsizle buluştun? Hangi ara görüştün? Hangi ara ikiniz? Tövbe estağfurullah. Nasıl yaparsın ya böyle bir salaklık? De bana.
Anlamazsın ki.
Ne?
Anlamazsın dedim abi.
Neyini anlamayacağım Büşra? Benden yakın kim var sana kızım? Kaç tane saç telin var onu bilirim ben. Ne yersin, ne içersin, neyi seversin, neye ağlarsın, neye üzülürsün. Benden iyi bilen mi var? Anlat, anlamaya çalışayım hadi anlat.
Beni dinledi.
Sen hala evlisin Büşra. Kağıt üzerinde de olsa hala evlisin. Yakıştı mı? Yakışmadı. Ailemize yakıştı mı? Yakışmadı. Ya ben 4 senemi heba etmişim. Bir güne bir günde ağzımı açıp bir şey dememişim. Hala beni sevdi diyorsun bana.
Beni sevdi demedim. Dinledi dedim. Gördün mü sen de dinlemiyorsun işte. Ya dinlesen duyarsın ne dediğimi.
Ben...
Sen yoktun abi. 4 yıl boyunca yalnızdım ben. Ya kimin için diyecektin? Haklısın. Beni korumak için amenna. Allah razı olsun. Bir sen vardın. Bir sen korudun beni. Ama bu başka. Hayatımda ilk defa biri bana değer verdi. Gözlerimin içine baktı. Hatalıyım kabul. Ama hatasız kim var abi? Günahsız kim var de bana.
Olmaz. Böyle olmaz. Bu adam olmaz. Olmaz. Olmaz.
Kararımı verdim ben, boşanma davası açacağım.
Boşansan da olmaz. Boşansan. Babama ettiği laflar, bana ettiği laflar. Bu herif bizi küçümsüyor Büşra. Bu adam bizle dalga geçiyor. Hırkalılar diyor bize. Bu adam bizi yok etmeye çalışıyor.
Öyle değildir o. Öyle demek istememiştir.
Ya sana ne oldu Büşra? Nerede benim akıllı kardeşim? He? Benim her şeyin en doğrusunu bilen, benim her şeyi gören gurur kaynağım, gözünden sakındığım. Ya ben senin saçının teline zarar gel. Oh. Yok senin aklın karışmış. Senin aklın karışmış senin. Sonra uzun uzun konuşuruz biz, tamam mı? Böyle olmaz, böyle konuşmayalım. Al çantanı gidiyoruz hadi, burada kalmana izin veremem hadi. Al çantanı. Al.
Gelmeyeceğim abi ben. Çocuk değilim ben, dönmeyeceğim eve. İlhan'ı bir başına bırakamam. Yalnız bırakamam. Ne yapar, nasıl iyileşir?
Ne gerek vardı be Büşra? Başkası olsa sıyırır geçerdi de. Sen öyle büyük hayal kırıklığına uğrattın ki beni. Öyle yıktın ki beni. Anlatsam aklın hayalin almaz.
Ben içeri geçeyim bak.
O kapının arkasında ailen yok, biz yokuz. Ben yokum.
Allah'ım bugünleri de mi görecektik? Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.